Artık aldığımız her şey neden daha az kaliteli? Mesela hiç şöyle bir durum yaşadınız mı? Bir kıyafet aldınız, bir hafta sonra bozulmaya başladı veya bir bilgisayar aldınız, iki hafta sonra tuşu düştü gibi durumlar çok günlük. Daha önce hiç her şeyin daha kötü, daha kalitesiz olduğunu düşündüğün oldu mu? Burada ekonomi, gündem, işsizlik, öyle şeylerden bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey şu: aldığımız şeyler. En iyi ihtimalle dokuz beş çalışarak, daha kötü ihtimaller ve plaza hayatındaysa dokuz, akşam sekiz, biz bir aileyiz, biz hep ofisteyiz olarak sürekli çalıştığımız ve zamanımızı parayla takas ederek aldığımız ürünlerden bahsediyorum. Bu eşyalar sanki on sene önce daha kaliteli, daha uzun ömürlü değil miydi?
Aldıklarımız ya bitleniyor ya iki yıkamada rengi soluyor.
Bu ürün aldığımda mavi renkteydi. <laughs> İki yıkamada bu hale geldi.
Ve evet, o çok ünlü renk soldurmayan deterjanla yıkasanız bile veya ekranı kırılıyor. Tuşları yazarken kopuyor.
Bu benim üniversiteye giderken aldığım valiz. Fermuarları ayrıldı ve kabininde de küçük küçük hasarlar var. Bu valizse babamın askere giderken kullandığı valiz. Yani en az bir yirmi otuz senesi var.
Ama maşallah taş gibi sapasağlam yani.
Peki neler oluyor? Tüketim çöplüğünden kurtulmanın yolu yok mu? Hikayeyi baştan alalım ve basitleştirelim. Ürünün fikir aşamasının somut hali olan tasarım aşamasına bakalım. İyi bir ürünün tasarım aşaması üçe ayrılır. Çalışıyor mu aslında bu ürün? Vaadini yerine getirebiliyor mu? Bu ürün iyi görünüyor mu? Baktığın ve giydiğin zaman seni mutlu hissettirecek iyi bir tasarım mı? İyi bir ürün mü? Bu üründen bin tane, iki bin tane yapması kolay bir ürün mü bu ürün? Bunların hepsi varsa ürün iyi bir ürün demektir. Peki geçmişte ne oluyordu? Terziler vardı. Bir ürünü yaptırmak için size özel bedeninizin ölçüsü alınıp ona göre ısmarlama, bespoke denilen terzi usulü kıyafetlerimiz dikiliyordu. Daha sonra yerel dükkanlar geldi ve orada aslında belli kalıplara göre üretilmiş ürünleri gidip direkt alabilir hale geldik. Yani ısmarlama için gereken süreden daha kısaldı. Sonra ise hayatımıza A V M'ler girdi ve insanları görerek, oradaki satış temsilcileriyle bir araya gelerek bir ürün almaya başladık. Pandemi sayesinde daha da artan etkisiyle şu an e-ticaret var ve hepimiz ürün almak istediğimiz zaman online siteler üzerinden tek tıkla belki de
İnsan görmeden ürün alıyoruz.
Bunlara ek olarak aslında en önemlisi ne sıklıkla aldığımız da değişti. Bunun için duygusal alışveriş bağımlılığımızı veya giyecek hiçbir şeyim yok bu sabah sorusunu cevapsız bırakmamızı suçlamayalım.
Bitmeyen kart ekstreleri ve sık sık alışveriş yapmamız bizim suçumuz değil. Bunun için suçlanacak tek kişi var. O da Ernest Elmo. Ernest Elmo bin dokuz yüz otuz yılında Büyük Buhran sırasında bir makale yayınlıyor. Makalenin ismi Advertising Builder of Taste makalesi. Ve bu makalede şu şekilde ifade ediyor ki hükümet planlı eskitme fikrini desteklemeli. Ama yirmi birinci yüzyıla doğru yaklaştığımız için her şeye havalı isimler bulmamız gerekiyor. Buna da tüketim mühendisliği diyor.
Tüketici mühendisliği olarak da aratabilirsiniz bu kavramı.
Yani hükümetler tüketim mühendisliğini desteklemeli diyor. Tüketim mühendisliğini desteklemek şu demek, artık yeni şeylere ihtiyacımız olduğu için almıyoruz. Onu buradaki nedenlerden dolayı alıyoruz. Almaya ihtiyacımız olduğunu hissediyoruz. Çünkü almazsak trendi kaçıracağız. Trende uygun giyinmemiş olacağız. Adeta kontrolümüzü kaybetmiş şekilde almaya devam ediyoruz. Tıpkı sürekli bunu yapmamız gibi. Pardon, dikkatim dağılmış. Kusura bakmayın. Şimdi bu durumu daha da hızlandıran iki kavram var hayatımızda. Biri influencerlar, diğeri de mikro trendler. Influencerların yaptığı aslında kendi kitlesine markayla yaptığı işbirliği sayesinde o ürünün satılmasını destekleyerek ondan belli komisyonlar alıp veya marka işbirliğinden bir para, bir pay elde etmek. Mikro trendlerin yaptığıysa gelip geçici olarak sürekli yeni ürün servis etmesini sağlayan bir sistem aslında. Ne demek istiyorum? Önceden sadece sezonlarda iki mevsim vardı. Belki de dört, yaz, kış, belki de baharlık üç mevsim vardı. Şu ansa elli iki hafta için elli iki ayrı sezon var. Sürekli yenilenen kıyafetler, trendler. Ha, bir ürün alıyorsun, trendinin geçmesi bir haftayı almıyor ve üzerinde görenler belki de şey diyor. İşte o birazcık eski de artık artık o şeyler, o cinler moda değil, onlar moda değil gibi sana söylemler oluyor. Yeni salgın bence bu olacak. İstanbul'da sokak sokak bunu görebilirsiniz. Çok alıyoruz, almayı seviyoruz, bayılıyoruz ve daha sonra ise bağışlamayı. Yani atmanın diğer havalı ismi olarak. Tüketicinin satın almaya devam etmesi, adeta bir fare kapanında koşan bir fare gibi sürekli almaya devam etmesi içinse markalar fiyatları çok yüksekte tutamıyorlar. Düşük de tutmaya çalışıyorlar. Bu nedenle bu grafiğe gelirsek bunun yüzdeleri bu şekilde değişiyor. Ve pamuk ve ipek gibi ürünler yerine polyester, sentetik gibi ürünler kullanılıyor. Düğme gibi pahalı şeyler yerine fermuarlar artık moda. Ya da fermuarların da modası geçince düğmeler geri geldi deyip yeni bir moda yaratılıyor. Tamam Şevval, kıyafetleri anladık. Peki neden beyaz eşya, teknoloji gibi ürünler de artık eskisi kadar kaliteli değil ve hızlı bir şekilde bozulmaya doğru gidiyor? Alo merhaba, buzdolabımın lastiği bozuldu.
Lastiği düzgün kapatmadığı için şu an soğutması sıkıntılı. Arkasına bir şey koyup kapatıyorum tam. O zaman düzgün çalışıyor her şey yerinde aslında. Lastik olsa yeterli. Alo? Ha, lastiği mi bozuldu? Neydi model? Yedek parçası var mı değiştirmek için? O model eskidi ya artık. Yeni Wi-Fi'li olanlardan değil değil mi o zaman? Ha. Onun parçasını üretmiyorlar artık. Yurt dışında vardı en son. O da iki üç sene sonra yurt dışında üretmemeye başladı. Onun parçası yok artık. Yani lastik bulamayız. Yapacak hiçbir şey yok mu yani? E, buzdolabına atalım mı, ne yapalım, öyle çöpe mi gitsin? E yani geçmiş olsun yani, yeni buzdolabı alırsınız artık. Aa, siz ciddisiniz. Gerçekten yapacak bir şey yok. Yeni buzdolabı alın. Bu ekonomide. Ve bu durum üzerinde çip olan her şeyde böyle. O zaman tüketici olarak akıllarda bir soru beliriyor. Günde en az sekiz saatimi vererek zamanımla parayı takas ettiğim ve aldığım ürünleri daha uzun ömürlü kullanmak için neler yapabilirim? Mikro trendlerden ve size sürekli gün içinde bile yeni yeni link veren, ürün gösteren influencerlardan uzak durabilirsiniz. Sahip olduğunuz şeylerle, ürünlerle bağınızı geliştirebilirsiniz. Mesela ben küçükken Legolarla farklı farklı dünyalar kurar, içinde kendi hayal gücüme göre bir dünya yaratırdım. Şu ansa Lego paketini aldığınız zaman başkası tarafından hayal edilen dünyayı aynı şekilde yerine koymanız gerekiyor parçaları. Bir parçayı oraya koymadığın zaman bile o dünyayı o şekilde yaratamayabiliyorsun. Bakım etiketlerini okuyabiliriz. Aslında her şeyden önce sürekli ekran kaydırmaya ve sepete eklemeye alışan beynimizi tekrar eğitmemiz gerekiyor.
Yani çare bu gibi yavaşlayarak, koşmadan elindekinin değerini bilmekte.